Evet arkadaşlar, merhabalar. Bluetooth bağlantısı için uygulamaya giriyoruz. Buraya tıklıyoruz. Ara diyoruz. Tıklıyoruz. Ya da yazalım. Bajaj. Evet, çıktı gördüğünüz gibi. Tıklıyorsunuz. Açıyorsunuz. Tabii yük-, yüklemeniz lazım önce. Sonra size gelen şifreyle, kodla kayıt oluşturuyorsunuz. Şase numarasını ilave ediyorsunuz. Sonra e, kodu giriyorsunuz. Kodda e, servisiniz veriyor. E, fabrikadan istiyor. Ondan sonra e, şase numarası, kodu giriyorsunuz. Kendi isimlerinizi yazıyorsunuz. Sonra motorun resmini çekiyorsunuz. Sonra bu özelliği açmış oluyorsunuz. Sonra işlem bitmiş oluyor. Bilginiz olsun. Bu Bluetooth bağlantısı için uy-, e, uygulamasıdır Bajaj'ın. Evet. Navigasyon, bu bağlantı, profil olarak işte. Ben daha önce girmiştim zaten. Ee, başka bir motosiklete. Buradan size göstermek için çekmiş oldum. Evet. Özelliklerimiz var. Bluetooth bağlantı sistemi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.